Herkese merhaba. Memduh Şevket Esendal aklımızda Esendal'dan gelecek. Burada esen bir dala tutunmuş vasat bir bey görüyoruz. Neden vasattır? Miras yiyen, ayyaş, kiracıların parası olmadan geçinemediği için kendisine Vasat Bey denmiştir. Vasat Bey otlak bir yerde gezinirken kuvvetli bir esinti olur. Zaten ayyaş bir halde de olunca dengesini sağlayamaz. Son anda otların arasındaki esen bir dala tutunur. Ama mendil altındaki tüm parası uçup gider. Evet, son anda otların arasındaki neye tutunur? Esen bir dala. Esen bir dal, esen dal. Miras yiyen ayyaş ve kiracıların parasıyla geçinmesinden miras, ayaşlı ve kiracıları. Böyle bir kişilik olunca kendisine Vasat Bey denilmesinden Vassaf Bey, otlak yerde gezmesinden otlakçı, uçan tüm parası neredeymiş? Mendil altında. Eserleri Miras, Vassaf Bey, Ayaşlı ve Kiracıları, Otlakçı, Mendil Altında. Herkese iyi çalışmalar.